Merhaba değerli izleyiciler, Demədi Demə Türkçe kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Birtakım sağlık sorunlarının ortak nedenleri arasında ilk sırayı alan sigara, insan sağlığının en büyük tehditlerinden biri. Öyle ki dünyada her yıl 5 milyon, Türkiye'de ise 100 binden fazla kişi sigara nedeniyle hayatını kaybediyor. Pek çok kişi ise sigarayı bırakmak adına son yıllarda çıkan ve zararı olmadığı iddia edilen elektronik sigaraya yöneliyor. Sigara kalp-damar hastalıkları, kanser, damar tıkanıklığı, infertilite ve bunun gibi 50'den fazla sağlık sorununa yol açabiliyor. Bu nedenle sigara tüketen kişilerin bu alışkanlığından en kısa sürede vazgeçmesi gerekiyor. Ancak son yıllarda pek çok kişi sigara tüketiminden kaçınmak yerine elektronik sigaraya yöneliyor. Sanıldığı gibi zararsız olmayan elektronik sigaraları en çok aktif sigara içenler kullanıyor. Kullanıcıların 1/3'ü ise daha önce hiç sigara içmeyen veya sigarayı bırakmış kişiler oluşturuyor. Elektronik sigaranın içinde nikotin var. Elektronik sigara tüp içinde sıvı halinde bulunan ve ana maddesi gliserol veya propilen glikol, nikotin ve bazen de koku veren aromalardan oluşan karışımın ısıtılması sonucu duman oluşturan bir cihaz. Elektronik sigarada kullanılan her karışımda nikotin olmayabiliyor veya miktarı isteğe bağlı değişebiliyor. Ancak piyasada satılan elektronik sigara markalarının büyük çoğunluğunda nikotin bulunuyor. Nikotin içeren bu dumanın solunması ile 5 dakika içinde vücuttaki serum nikotin düzeyi en yüksek değerine ulaşıyor. Tüketimi yasaklanmış maddeler içeriyor. Gliserin, propilen glikol ve koku içeren aromalar ağızdan tüketilen yiyeceklerde de katkı maddesi olarak kullanılıyor. Bu maddeler ağızdan tüketilme ile sağlık açısından bir risk yaşatmıyor. Ancak solunum yolu ile uzun süre maruz kalmanın yol açacağı zararlar hakkındaki veriler henüz kısıtlı. Hayvanlarda yapılan deneylerde solunum yoluyla uzun süre gliserol maruziyetinin üst solunum yolları mukozasında ve hücre yapısında kanser öncesi bozulmalara yol açtığı gözlemleniyor. Piyasada satılan elektronik sigaranın içindeki etken maddelerde gliserol veya propilen glikol yerine tüketimi yasaklanmış yüksek oranda etilen glikol bulunuyor. Elektronik sigaranın dumanı daha zararlı. Elektronik sigaralarda koku veren aromalar aldehit yapıda oluyor. Bunların bir kısmına karşı vücutta tepki oluşabiliyor. Yine yapılan bir laboratuvar çalışmasında elektronik sigaranın dumanı ile klasik sigaranın dumanında vücuttaki küçük hava yolları ve akciğerlere zararlı partiküllere aynı oranda rastlanıyor. Elektronik sigaralar klasik sigaralara oranla daha az olsa da potansiyel olarak kanserojen olduğu bilinen zehirli maddeler içeriyor. Sigarayı bırakmaya yardımcı değil. Elektronik sigaralar sigarayı bırakmakta kullanılan ve nikotin içeren diğer ürünlere göre sigara içmeye daha yakın bir deneyim yaşatıyor. Elektronik sigaranın sigarayı bırakmaya yardımcı olup olmadığı konusunda yapılan en büyük çalışma 700 kişiden oluşuyor. Çalışmanın sonuçlarında ise katılımcı gruplar arasında cihazın sigarayı bıraktırma açısından istatistiksel bir farkının saptanamadığı sonucuna ulaşılıyor. Dolayısıyla elektronik sigaraların sigarayı bırakmaya yardımcı olduğu konusunda yeterli bir kanıt bulunmuyor.
Aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.